Selam. Videoya başlamadan önce lütfen videoyu beğenmeyi unutma. Çünkü bu kanal için gerçekten çok önemli. Bu videoda arkadaşlar birlikte çektiğimiz videolardan da hatırlayacağınız seok'un izleyicileri ben yayındayken yayınıma gelip Semih'in benimle birlikte oyun oynamak istediğini söyledi. Ve sonrasında Semih'in yayınına gidelim bakalım. Gerçekten bizle oynamak istiyor muymuş? Aha, benden bahsediyor.
Arıyorum. Bak kız eğer müsait değilse var ya, yalan söylediyseniz.
<laughs> Yayında senin yayını izliyoruz.
Gerçi güveniyorum size.
Oyun oynamak istemişsin. Buyur gel.
Arıyorum açmıyor.
Arıyorum açmıyor mu? Alo. <laughs>
Alo. Ne yapıyorsun?
Yayındayım. İzleyicilerin geldi dediler şey diye. E, Semih seninle oynamak istiyor diye. Ben de hemen olur dedim, oynayalım dedim.
Doğru.
Hazır mısın?
Hazırım. Tamam.
Let's go. Sıkıntı yok, Sage alacağım. <laughs>
Aa, paket seyircimiz geldi. Buyur.
Merhaba.
Merhaba.
<laughs> Takımın östrojen eksikliğini tamamlamak için buradayım.
Ben Sage'e bu kahpeliği yapamam.
Yo, hiç önemli değil gerçekten.
Yapamam abla, sus.
Ya ne olur yap.
Yok abla.
<laughs>
Babalar sözünü tutar abla.
Ay Allah'ım ya.
Sage'in sesi öyle birine benziyor. Çizgi film karakteri de.
Evet, ben aslında anime karakteriydim geçmiş yaşantımda.
Abo abla tamam, ben muteledim seni.
<laughs> Şaka yaptım.
Ha tamam.
Bir saniye kulağım patlıyor şu an.
Sage abla senin gazına geldim. Hiç bilmediğim haritada Sova oynayacağım.
Başarırsın, ben sana inanıyorum. <clears throat> Ama o sanki hasımlar sözünü tutar değil miydi ya?
Babalar sözünü tut. Yok yok Yok, babalar sözünü tutar, hasımlar lafını yutar, benimle oynama kuma a- kafa atıyordum.
Sakin ol çocuğum.
Abla yemin ederim karşına gelip kafa attım.
Kadına şiddet hayır.
Abla ölme.
İmdat. Bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok.
Kalo Spike bende.
beş yüzüncü mermide adamı öldürmüş olabilirim ama.
Ayakta kalan son oyuncu.
Adamlığın yüzde doksanı kaçmaktır diye bir söz var, bilir misin?
Kadınlarda da mı geçerli?
Tabii.
O zaman size bir tekerleme söyleyeyim de söylemeye çalışın bir. Gagavuz kuşunun gagası gerdandan sarkar.
Spike yerinde.
Ger ger gerilen gergefin gül tası.
Bariyer kuruldu.
Galata'dan galat gergedana gül atar.
Tamam.
Babalar sözünü de tutar bu arada abla.
Sahtekar öldü.
Bela? Ha bak atamazsın.
Bir düşman kaldı.
Ya ama.
<laughs> Helal çorabımı göndereceğim abla yazmış ya bir şey. Abla bu arada eline sağlık, güzeldi. Abla çok zor biliyor musun?
Ne o ablam?
kırk altı numara ayakkabı bulmak. Allah çarpsın artık özel ayakkabı yaptırmaktan sıkıldım abla.
Erkekler kaç numara giyiyor ki ortalama?
üç ayda bir.
kırk iki, kırk üç.
Abla benim ayak kırk altı buçuk. Yemin ederim.
Senin, senin boy kaç kardeşim?
Benim boy bir doksan altılardaydı.
<laughs> Oh, o ne merdiven gibi.
Hayda. Niye öyle dedin ki abla, bizim de kalbimiz var. bir doksan altıların da kalbi var.
Bir şey söyleyeyim. İltifattı bu bu arada.
Teşekkür ederim. Ben bu iltifat üstüme alınmadım. Annem beni perde asacağı niyetine kullanıyor.
Sağ yakın ha.
Körü kırmayın ama. Yok abla artık sağ yakın değil.
Helal.
Spektrem var elinde eşek herif.
Tek tabanca.
Helal lan.
Helal lan sana. Gerek yok diyor çocuk daha ne yapsın?
Kimin hocası bu?
Helal lan.
Bu benim hocam.
Belki de yeni başlamış olabilir. Neden Reyna'nın üstüne yükleniyorsunuz?
Yok be. Öyle mi lan Reyna?
Belki de o an heyecandan silahı eline alamamış olabilir yani.
Babalar sözünü tutar diyor Reyna sanırsam. Jet de bana yürüyor sanırsam abla. Ha, burada var bu arada bir tane.
Belki de evinde merdiven yoktur Sovacığım.
Artık yemme şey biyoma yazacağım. Evinde merdiven olmayan kızlar eklesin.
Biri öldü.
İmdat lan. Vallahi gidiyordum ha.
Helal abla da. Abla mesleğin neydi?
Yayıncıyım ablacığım.
Yayıncı mısın?
Düş.
Sen şey değil misin? O shorts'ta karşıma çıkıyorsun.
Oyun ben evet.
Abla biz sosyal deneyim falan içinde miyiz? Yere iki yüz lira falan düşüreceksiniz. Biz almaya çalışacağız falan.
<laughs> Merdiven erkeklerin zorlu yaşamı altında seni belgesel alıyorum şu anda.
Gözlerini kapatalım.
Sağ ol abla.
B'de düşman.
İyi geldi.
Siz rahat olun ya. Benden değil. Kaçın bakayım oradan. Hop.
Dolduruyorum.
C P.
Solda.
Tamam.
Eğlenmenizi
Helal abla. Abla cidden yayıncıysan söyle de ghostlayayım. Diyeceğim de benim takımdasın o.
Oğlum aynı maçtayız lan.
Yeter ki ghostlasın ablası.
Olsun, ben takip edeyim. Donate atacağım ver.
Bir düşman kaldı.
Bir tane daha var.
Tertemiz.
Helal.
Eyvallah abla.
Allah aşkına bu çirkin vandal kimin ya? Elime geldi. Sabahtan beri ölmedim, bununla oynuyorum. Biri değişsin benimle. Senin mi bu sova?
Al abla. Yo benim değil o.
Lan bende de aynısı var. Sen bunu nereden buldun?
Lan!
Ona çirkin diyorsan benimki nedir warlicia?
O hiç güzel değil bu arada.
Aa varlık yaymış da herhalde.
Tamam al değişelim, al değişelim hadi. Ben kömürle oynarım.
Kömür dediğin düz düze siz kömür mü diyorsunuz? Ne alaka?
E- evet çünkü siyah.
Ana abla buldum seni la.
Oğlum saklanmıyordum ki.
Aa, o.
<laughs> Allah Allah.
Ana.
Sanki saklanıyordum da. Demiyorsun ki.
Abla chatini okuyorum, çok heyecanlıyım.
Ben de yayındayım. Ben de yayındayım ama beni sormuyor.
Neden? Neden kelime kelime konuşuyorsun tek tek peki?
<laughs> Bilmiyorum.
Ben de yayındayım.
Yüzleri kızarsın.
Lan!
Abo abla öldün. Şehit oldun abla önümde. Allah rahmet eylesin.
Spike ortada düştü.
Ne dikkat dikkat ya.
Ayakta kalan son oyuncu.
Küfür etme, ahlaksız adam.
Abi Semih oyunun gerçek yüzüyle ilk defa tanışıyor.
Sova, Sova beni dinle sen bir. Şş, bana bak.
Heh.
Savaşmayı geri
G beş kaplumbağa.
Yayın izliyorum oğlum söyle ya. En sevdiğim yayıncıyı izliyorum şu an.
G beş kaplumbağa. Ben, ben de yayındayım ve senin hakkında konuşuyorum burada.
Nasıl la? Hanginiz yetişeyim abicim, Allah Allah iki tane kulağım var.
Oğlum Reyna, Reyna şey lan, Reyna T D K'nın vücut bulmuş hali. Ben de yayındayım ve e, şey.
Bir Öleceğim gülmekten Semih. <laughs> Semih gerçekten öldü.
Ne oldu?
Bir düşman kaldı.
Ben de.
Abla sana üç lira atayım da.
Jet sen niye bana T D K dedin
Hoş geldin.
Annem.
şimdi durup dururken ha?
Çok düzgün konuşuyorsun ya, o yüzden dedik. Kötü anlamda değil.
Abi lütfen git. Nereliysen ona göre şivenle konuş.
İzini buldum.
Neden İstanbul beyefendi ben rahat.
Lan çocuk İzmirli.
Abla arkam geliyor.
Bu nasıl İzmirli ya?
İlla boyoz mu demem lazım?
Evet.
Abo arkam. Tecavüz edecekler abla bana. Abla geliyorlar.
Oy nasıl vurdum ama.
İmdat lan.
Öleceğim burada.
Ayakta kalan son
Allah
Abla beni izle.
oyuncu.
kahretmesin.
Tek tabanca.
Helal lan sana.
Helal lan bana.
Helal sana.
Yayını bizim sülaledekilere atayım da gelsinler.
At at.
Ünlü
Abi abla bana
Şey, bütün sülalen
oldun.
abla bana yakışıklı.
üç lira yollasa.
Kürdüz abla biz, ne üç lirası?
<laughs> Oğlum o zaman sen niye üç lira yolluyorsun?
Oo, ben mutlu ediyorum. Abla bana yakışıklı falan diyorlar. Ben çok mutlu olmaya başladım. Abla bana oynuyor falan diyorlar. Ben çok mutlu olmaya başladım.
Koptum ya.
Silah lazım.
Ben sen niye çok mutlu konuşuyorsun?
Nasıl?
Silah lazım.
Par paran, pa paran yok.
Seslendir, paraya kırarsın sen.
Sen sen konuşma.
Niye?
Bana silah lazım.
Tamam ama atamam, param yok. Birini öldürmemiz lazım.
Al abla al, silah atayım sana gel.
Tamam.
Kulun köpeğin neredesin?
Şey istiyor, Reyna istiyor.
Yayına ya köpek yok.
Bana ver.
Niye oğlum, o da yayıncı.
Ne?
Niye dışlıyorsunuz Reyna'yı?
Al lan sen de mi yayıncısın? Al ben klasikte oynarım al. Vallahi al.
Ben senin silahını kullanmam.
Allah'ım inanamıyorum
Al şunu tamam. Kimse görmedi al.
Oo.
tartışmanıza.
Tamam ver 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 tamam ver.
Ay anam. Al hadi kimse görmedi.
Benim için kavga etmeyin lütfen.
Görevin daha bitmedi.
Ya klasik ver bana, klasik klasik.
Adam mı?
Yok et silah.
Vandal var burada.
Diyoruz oğlum adam.
Kimin silah yoksa gelsin alsın.
Yerim.
Oo.
Bir düşman kaldı.
Yazdım.
Lan Viper!
Abla Instagram mı?
Viper uyan Viper! Ağlayacağım şimdi.
La.
Herkes yaşını söyleyebilir mi? Merak ettim. Sesinizden çıkartamıyorum çünkü.
Ha. Kaç gibi duruyorum?
Ya.
Bir yirmisi var bence ya.
Adam gibi. Ben artık insanlara yaş soramıyorum abi.
Varım abla.
Hepsi tahmin et diyor.
Abla direkt tek attı zaten ya.
yirmi yaşında mısın?
Evet abla.
Ben bilirim. <clears throat> Aha bir saniye, annem yeşil çay yaptı.
Abla dur. beş yüzü düşürmek için yaptığım taktikler bunlar.
Aldım bunu.
Şu an sizle ilgilenemem. Sağ ol anneciğim.
İkiyi de aldım.
Karşımdan gardiyan alırız.
Abi yeşil çaya odaklıydım.
Tabii. Arkadaşlar hiçbir Batuhan yazan benimki işte. Almancı.
İç bin Batuhan mı? Bak benim Alman bir izleyicim var. Senin iç bin dediğini duysa seninle asla konuşmaz.
Evet kavga çıkar abla biliyorum. Çıktı da zaten bu olay yüzünden. Almancılarla kavga ettik.
Haklılar ablacığım, doğru düzgün konuşsana adamların dilini.
Nazıyla.
Ablacım Kürt'üm diyorum. Kürt Kürt.
Ne alakası var? Kürtler güzel Almanca konuşamıyor mu yani? Sen Kürtlere ne demek istedin?
Yok. Kürtçeyi zor konuşuyor.
Oğlum senin hakkını da ben savunmayayım lan.
Anlayacak yayında mı?
Silindi. Gözlerini kapat. Bir düşman kaldı.
Arkadaşlar beklemeyin lan beni.
Spike B'de düştü.
Helal.
Duvar kuruldu. Görevin daha bitmedi.
Semih kalk.
Kalktım.
Düşman yerde.
Spike bizde.
Bir düşman kaldı. Üçü yerde.
Diğeri mid. Değilmiş, gelmiş. Fuck!
Bayağı mid abla.
Oğlum Viper midde gördü.
Oo.
Savunucular kazandı.
G G.
Abla ismimi unutma. Donate yolluyorum.
Söz konusu para olunca hiçbir şey unutmam dostum.